Zaten gideceksin. Aynen. Öyle. Hala evet şef diyor amına. Hadi neyse. Kaç tanesini ilk buluşmada yersin? Dünyanın en e, sağlam testi kardeşim. Ne, ne lan? Ne amına koyayım ben de bilmiyorum. İlk buluşmada bunlardan kaç Hayır. tanesi için sıkıntı olmaz yerim ben dersin. Bir kere ben cevaplarının hepsini söyleyeyim. Hepsini yerim. Diyeyim bak şimdi bugün ne çıkacak. Yemem. Salata yer misin ilk buluşmada? Siksen yemem. Siksen yemem. Aa burana marul yapışır, burana peynir tutunur falan. O yüzden değil, yemem yani. Bir ben de yemezsin ne zaman, hap, ben Ben normalde ne? yemeğin yanında da pek söyle aslında sağlıklı bir şey. Keşke yesem, öyle bir alışkanlığım olsa. Ama gerçi son zamanlarda maydanoz falan, ki maydanoz boruya gidiyor, iyi oluyor. <laughs> Hiç de sevmem ya. Hiç de sevmem. Herkes mi? Ama. Demet demet şey yiyecekler, böyle maydanoz yiyor <laughs> herifler. Limonu sıkacaksın böyle, az tutmuyor. Evet çok sağlıklı olur. Maydanoz yiyin abi ben sevmesem de. Ben yemem abi. Ben de yemem diyorum. Salata tercih ettiğim bir şey değil. O %74 kişi yerim demiş. 17 bin oy almış. Oho. Bunlar şeyler. Kızlar yapmış. İlk buluşmaya gittin. Ben salata alayım. Ya oy dürdürmüyor. Amına koyayım diyeceksin ya. Biraz rahat olun. spagetti yemem. Bak bunu şeyden yemem. Harbiden yaptın yemesi zor yemem. bilmem ne. Bu, bu, bu stres bak. Bunu yemem. Spagetti değil de normal makarna, tavuk, böyle mantar sosu, kremalı falan o olabilir de bunu yemem abi. Ya bu çünkü böyle o özgürce böyle ağzın içine giderken de sağa sola salça malça bir sos mos fırlatır. Bu, bu... acıktık ama. Acıktım ha. Vallahi acıktım ya. Bir şey şey şey, yemek atlatırız onu. Bunu biraz daha böyle canınız çeksin, biz bakalım. Tamam %50 oldu. Bu demek ki toplumun genel olarak yarı yarıya verdiği şeymiş. Antrikot. Anasını sikelim. <laughs> <Tabii gülüyor> <de. gülüyor> Oğlum dana'nın anasına niye söndün şimdi şeyini? <laughs> şimdi chatten hemen cevaplar gelecek. Açılmıyor bana köklerim. Nasıl yiyelim abi? Et olmuş 100 lira falan diyor böyle. Yok mu şöyle bir dana sırtından lokumlu Öf. tereyağında. Yerim abi hiç affetmem. Ya yemem yani Neyi, ne iğneyim yiyon, Niye işte. Bunu böyle... Bazısı şey vejetaryen diyor. He. Tamam antrikotu yedik. Tavuk abi kanat. Bir, şey, bir oraya gelsene He. görsele. Bak orada bildiğin şu çam ağacı gibi bir şey. Ne olduğunu da bilmiyorum onun. Kekik lan o. Kekiğin bunu kekik bildiğin. Mi? Ama o kekiğin herhalde bu yaş Taze hali Taze direkt. Onu böyle şeyinden tutuyorsun şşt diye böyle üstüne döküyorsun. Taze kekik olduğunu düşünüyorum. Chat söyler kekik diyor herkes. Bak hayır bir keresinde. Çam ağacı. Aynı böyle geldi çam ağacı. Sen benim. onu mu yedin direkt? Onu bir yedim ben. Ananı aldım. Öyle yenmez lan o. ya bu üstündekine bayılıyorum aşkım ya. <laughs> Çok acı lan o. Kürdan gibi dişiyle temizlik yapıyor anasını satayım <laughs> orada. tamam yerim dedik. Ee, tavuk kanat. Bak ilk bir, kere konuya odaklanalım. İlk buluşma. 18 yaşında Soru yaptığın gelmem. ilk buluşmayla 30 yaşında yaptığın ilk buluşma farklı kardeşim. Evet. Tamam mı? İlkinde tecrübesiz. Hamburger yersin o 20 yaşında. Ya onu da geçtim. İşte düşünürsün aman ağzım şey olur mu aman böyle ıı diye ısırırken çirkin olur muyum bile düşünürsün. Ona göre kibar olursun böyle hani en rahat yiyebileceğin şeyi seçersin. Ben arada, şu yaşımda siklemem. Yemek yerken senin psikolojisini çözüyor insanlar biliyor musun? Nasıl yediğimi Nasıl Sorunun var mı, problemin var mı? Mesela ben çok sorunluyum da o konuda. Direkt bir bu işten anlayan psikologlar değil. Senin yemek yiyişinden problemini çözüyor adam. Nasıl yedi? hızlı mı yiyorsun? Böyle löpür löpür mü yiyorsun? Düzgün mü yiyorsun? Ya normalde yiyorsun? ilişkide aman okuyayım. Bir buçuk dakikada bitireceğin hamburgeri orada yarım saatte yiyorsun o kasıntılıktan zaten. Bu zamana kadar yaşadığım, çalıştığım iş yerlerinde hep şu vardı. Hep acele bir iş yaptım tamam mı? Yetiştirmem gereken işler oldu hayatımda. O yüzden yemek benim için karın doyurmak haline geldi. Hep böyle yemeğimi yerken bizim molamız falan yoktu uzun bir süre. 10 sene falan öyle çalıştım ben. Hemen yemeği yiyip işime dönmem gerekiyor ve yetiştirmem gerekiyor. Oradan bende bir alışkanlık kaldı. Çok hızlı yemek yiyorum abi. Ve bunu aşamıyorum. Keşke çok sağlıklı yavaş yemek eee horror diye ben bitiriyorum yani. Ben de çok hızlı yerim çok ama konu çok, çok sağlıklı. Ee, kanat ben de kolay kolay Bıktım ama, ama ya, şunu önceden çok... de yayında anlatmıştım. 6 yıl süren bir ilişkim vardı son ilişkimin. Onun ilk buluşmasında ben lamancun La lamancunu söyledik. Yani ne yiyelim falan bilmem ne. Baktım böyle ya ulan dedim bir ay sonra yanında osuracağım dedim ya Allah'ım. Allah <laughs> Dakika bir lahmacunu bir söyledim. Karşımdaki de rahatladı. Soğanlı muanlı lahmacun dürdük yedik abi mis abi, gibi. Bir şey söyleyeyim. ve Bir ay ayda kıracağımızı direkt kırdık. Lafını sokup duruyor bana. Kim? Biz Nezahat'la Bağcılar Evlendirme Dairesi'nde evlendik. Sana anlattım ben bu mevzuyu? Biz Nezahat'la ilk tanıştık. Telefonla konuşuyoruz. İstanbul'a bir kere geldi gittim. Bir kere gördüm onu. Bir gün yine telefonla aradım. Dedim ki bak dedim Nezahat. Biz dedim evleneceğiz. Ayağını denk al. Bütün hayatını bana göre şekillendir. Ben seni alacağım dedim. Tamam <gülüyor> <mı>? <gülüyor> Alfaya bak be. Ondan sonra kapattım telefonu. Gene İstanbul'u bu e, yarışmaya katılmıştı. 25 bin lira para kazandı o. Bir bilgi yarışması vardı. O çok genel kültürü inanılmaz abi. Çıldırırsın. Neyse girdi orada. Yarışma esnasında da bizim de stüdyoya yakın da evimiz. Bende kalıyordu işte o süreçte. Ben ondan gizli bir şekilde gittim evlendirme dairesine. Kimliğini aldım bir şeyden. Başvurumu yaptım. Annemi aradım. Dedim, Sen ben, bayağı kaçırmışsın ben, oğlum bak, kadını. Annemi aradım. Dedim ben evleniyorum haberin olsun. Dedim nikaha basıyorum. Onun annesini babasını aradık. Böyle kaçırma var mı? Ben dedim <laughs> kızınızı evleniyorum bilginiz olsun. Uyandırdım kalk dedim giyin. Ne oluyor falan filan kalk dedim gidiyoruz. Gittik belediyeye abi bastım nikah orada ona. Böyle kız böyle mal gibi kalıyor. <laughs> ne yaptığını farkında değil tamam mı? 3 <laughs> ay sonra bak ya. Orada bastın nikah, evlendik. Ondan sonra da arkadaşlar falan vardı. O kafamı sikeyim. O dönem çok da param yok ve bunu da söylüyorum yani. Ben asla şunu yapmadım. Benim arkadaşlarım vardı. Araba kiralayıp karıya kızı şey diyordu işte bak benim ya anı yapan dolar falan. var. var. Ben hepsi her zaman şunu söyledim. Benim şu anda param yok ama bir gün olacak diyordum yani. Bunu söylüyordum da yani ekstra Ve para da benim için önemli değil. Senin için önemliyse işimiz olmaz diyordum. Ne Hiç önemsemiyordu zaten o da benim kafada yani. Varsa harcıyoruz biz yani. Öyleyiz. Gittik menemenci yamını koyayım Keşke öyle yapmasaydım. Vallahi durumum olsaydı aşkım harbiden en iyi ve... yani. Ya o ama bak işte Öyle düşünme. O belki ondan mutlu oldu anladın mı? Onu sevdi Ama ben belki. Ama bana lafını sokuyor hala. Ulan beni menemenciye götür. Ya sokmasın işte abi. Güzel olan ya. Menemenciye gidip yemek yemek en kral hareket abi. Yani kalkıp da... Bence güzel dedi bu. De bu abi. Bence de. Bak ne güzel hani oğlum. Ben Anladım. mesela bunu daha orijinal buluyorum. Yani kalkıp da işte e, şampanyayı açtım. Ondan sonra çok güzel bir restorana gitmiştik falan. Çok ba klişe işte. Bana çok klişe geliyor abi. Gittik orada ayaküstü simit ayran yedik dedim mi ben böyle şey Güzel oluyorum yani ya. işte diyorum ya budur abi diyorum sikim e, lüks yeri lüks yaşantıyı yerim ama böyle <laughs> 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 açız, hepsini. açız oğlum ben, yemem, ben de yemem ben... bu arada ben... tavuktan sıkıldım ben tavuk yenmez abi Uf <laughs> kuru fasulye de arabada bırakana kadar evet. ne tutarsın amına koyayım içinde var ya. Biraz pastırmalı olacak bir de bu. Ona ne olur bi de bu ilk buluşma stresi hep anlatırız ya bok muhabbetlerinde o şişer şişer buralı memelerim büyür anasını arabadan inip kapıyı kapattığından ba diye vurup böyle dünya varmış diye huzur bulursun ya aşkım eve gittim mi dersin o rahatlıkla. ben ilk buluşmada kuru fasulye yemem mesela aramam yani sen ben gittiğim yerde şefin tavsiyesi ise falan yedim başka türlü yemem <laughs> Şekil <lazım. gülüyor> Ben yemem dedim. Aa, o en sevdiğim brokoli. Normal zamanda evde evde de yemem ya. Çok diyet miyet spor yaptığım zamanlar yiyorum zorunluluktan. Yer misin? Abi bunu ben artık şöyle çözdüm. Ne bağımlısı brokoli. Harbi böyle. mi lan? Ama çok sağlıklı bu da. Çok sağlıklı besleniyor kendisi. Bir de abi Karadenizler böyle ot yemeyi seviyorlar yani. yemek kültürümüz çok ayrı. Biz çok sıkıntı yaşıyoruz bununla. Bununla ilgili Nezahat'te Çok Onu öyle bir an, an uykusundan, üfüsünden alıp evlenmeden önce düşünecektik. <laughs> <laughs> sonra bir, o kadar içten bir an anlatıyormuş sonra diyormuş ki işte o günden beri pişmanım falan diye. Şaka yaptım Nezo. Şş, yanlış anlama. Yemek olsun derdimiz. Dert değil. bunlar, bunlar güzel şeyler abi. Zıt olmak iyidir. Güzelce diliyorum. Tereyağında bir kızartıyorum acı. <laughs> Üstüne de limon mu sıkıyorum? Üstüne böyle yumurta kırıyorum. Oo, öyle olur. Biraz da güzelce pişiriyorum. Yumurtayı hafif de yanlardan yakıyorum böyle. Çok hafif. Evet, şef. Şey <laughs> Bu şey arada, ya biz geçen Cooking Simulator oynadık. Ha, ben millete şey. böyle işte hani şey, şey, yani bakın arkadaşlar yemek şöyle yapalım falan. Chat'te de Chef'in mimi döndü. Bir şey diyorum, evet şef, tamam <laughs> şef. Şimdi <laughs> onu yapıyorlar bak, yes şef. Evet <laughs> şef. <Ha. gülüyor> sen şimdi yemek anlattı Bo, ya şef boss, oldun, şu an boss, şefsin sen. Boss şefe mi dönüştü yani? Yok, lan tamam, o boss öyle, bilmiyorum yani ne dönüştü dönüşsün. Ben yemem diyorum brokoli. İlk buluşmada, yemem. evde yapmadığın zaman ha. yemezsin. Bir, bir i̇stakoz, buna koyayım maaşı bırakırsın lan buna. Ben hiç yemedim, duymuşsun mu? Ben de bir çok, zor. ben de yemedim lan, yani ya bir bir kez ya biri falan yemişsiniz. Yani ya. Çok zor geliyor, ben böyle zor yenen şeyleri sevmiyorum. Yani. Bunun şu bacak içleri çok güzel. Onu içini böyle labsi görünüyor. O böyle çıkıyor yani. böyle. Ne yiyeceksin? Ama yemesi zor, yemem ben bunu. Ben de yemem, ya ben merhaba ben ıstakoz alayım falan, yani ne sikiyim. <laughs> Üf, sosisli bak, bu da az önceki anlattığımız menemen konseptinde. <laughs> Gider yani. Ikea'ya gittim mesela, aşağıda ayakta sosis diye. Ama ya lan, arayacağım bir şey değil. Bu büfe kapısı. Sosis anlayışım son yıllarda çok değişti. Sosis bu değil abi. Böyle gerçekten et evlerine gidip sosis getiriyor adamlar. Harbi. harbi bir, sosis böyle. Harbi sosis getiriyor. Su, benim diyen sucuktan güzel abi. Ee, güzel bir sosis başkadır. Yine geldiğinde gidelim, öyle bir... O dediğim sosis... lan bir de çok hoşuma gidiyor diye gittim bir kilo aldım götürdüm eve bir tonda para <laughs> yapayım dedim amına koyayım ev var ya bok gibi koktu ev el beceremedik işte abi onu gideceksin yerinde yiyeceksin yani olabilir onun özel tavası falan var ben sosisi gibi. şey seviyorum öyle yani dışı sert olacak biraz yanacak iç yumuşak kalacak <laughs> çok seviyorum kardeşim o, <laughs> çok acıkmışız bayılıyorum ben çok acıktım <gülüyor> <gülüyor> yerim yeriz gülmeyin lan <gülüyor> <gülüyor> Hamburger. Bak hamburger de yemesi zor bir şeydir. Evet. Yani bunun da yöntemi şu. Böyle ezeceksin onu tamam mı? Pide de kıvamına getireceksin öyle yiyeceksin. Aga. E Yoksa... Var mı burada çok iyi hamburgerci? Abi güzel hamburgerciler var. Söyleyeyim mi sana bir güzel bir hamburger? Sen ne yiyeceksin? Abi benim diyet zaten dün bozuldu. Bugün de bozulsun ama ne koyayım. Ne olacak yarın devam edelim. Ama ederim. söz ver bana. Ben gidince devam edelim. Söz lan valla. Delikanlı, gibi. delikanlı gibi. Delikanlı <laughs> gibi. Yok mok değil lan. Dün dün ben bir şey Oğlum ben çok yedim lan. Ben sabah farkında değil mi? İç ekmek falan yemişimdir ha. Orada değil mi? Evet. Fark etmedin mi? O, o adama bire bana sepet getirdi amına <laughs> koyayım. O yediğimiz şey neydi amına koyayım? Ya arkadaşlar sabah Afyon bir yere gittik. Kahvaltıcı. Çok güzel mekan. Güzel. Canınız çekmesin anlatacağımız şey. Peynir tabağı geldi tamam mı? Ortaya da böyle çemen rengi Turuncu bir şey var. Böyle kare var. Dikdörtgen. Sıkıştırılmış var. çiğ köfte gibi bir şey yani böyle. <laughs> Aynen. Garip bir şey. Bunun herkes etrafından tüketiyor. O ortada kaldı. Hani ezme gibi bir görüntüsü var ama böyle sık bir şey. Böyle tuğla gibi yani. Dedim ulan her şeyi yedim bundan neyim yani. Hatta çatalı batırdım ağzıma bir attım. <laughs> Allah affetsin gıdadır yemektir günah ama. Yani ezme değil oğlum öyle ezme mezme. Dur şu, anlatıyorum işte. Benim şakaklarım yanmaya başladı. Bütün önceden yediğim bal kaymağım bile tadımadı gitti. Hani dedim ki Allah kahretsin dedim ya yani aç olan adam yemez. <laughs> Sonra dedim ki benim bunu bura ve burça yedirmem lazım. Ama suratında bir bok yemiş <laughs> böyle bir ekşiliği olduğu için. Dedim ki oğlum şundan bir tane yiyin dedim ya bu nedir dedim o koyun böyle güzel bir şey olamaz zıkkım mıdır ne zıkkım ne lan. Burak gaza geldi böyle bir attı. <laughs> Buram beyni yandı. Burçaya zorladık. Sonra sorduk adama ne bu dedik? Ne peyniri dedi. Hayır ben orada yaptığı rol play'i unutamam. <laughs> Yedi tamam mı? Böyle ağzına aldı. Ben orada yakaladım bunun bir iki mimiğinden. Bok gibi bir şey tövbe estağfurullah tamam mı? Bu ama şey yapıyor pislik. Hmm, acım bunu yemelisiniz diyor tamam mı? O kadar güzel ben, anlatıyor o, ki. Ben o acıyı ye, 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 acı yaşadıysam bunlar da içecek. O kadar <laughs> güzel anlatıyor ki bize sanki yediği çok güzel bir şey. Ben dedim yemem arkadaş. Bunu, ben de harbiden öyle takıntılarım var. Benim bir arkadaşım vardı. Adı B ile başlayan şeyleri yiyemiyordu. Barbunya, bezelye. Öyle bir saçmalığı vardı. Ben de böyle turuncu böyle kalıp gibi şeyler. Çiğ köfteyi falan da çok sevmem ben o tarzda. Çiğ köfte de yenir be. İyisi yenir de her tepsi yenmiyor yani biliyorsun. Aa harbiden zıkkın mı lan bunun adı? Zehir Yok, peynir, Peynir peynir. oğlum, oğlum bizim Zehir mı işte anlıyorum. zıkkın peynir yazsam bunun peynirleşmiş hali falan mı var? Abi çiğ köfteye benzeyen çok kötü bir köy peyniri böyle. Hayır bir de işin komik tarafına geliyorum. Lan ne oluyor amına koyayım ya? Adamı çağırdım garsonu dedim ki abi dedim bu ne? Dedi ki bir şey peyniri dedi. Dedim bunu seven var mı dedim. Adam ne yaptı? Şöyle bir 3 saniye düşündü. Ağzını buruşturdu. Böyle, ağzını buruşturdu. Yok dedi. <laughs> Ulan dedim niye satıyorsunuz amına Niye tabağın ortasına zehir, bomba gibi koydunuz ona? Ona koyun. Manyak mısınız siz? Rezillikti ya. Adam çok komikti oğlum. Sonra gitti bir de diğer garsonlara anlat da onlar da gülüyor orada. Çünkü suratların şekli değişiyor. Bir de biz uykunun sonu hali. oradaki bir ne güldük he. ya Çok sabahın sekizinde götümüzden ter aktı uyularken. Ya acı, aşırı acı, içinde karabiber yoğun, çemen tadı geliyor. Çok kötü bir şeydi ya yani. ne olduğunu bilmiyormuştu. Ya onu seven adamın ağız tadını sikeyim, affedersin yani. Mümkün değil. <laughs> Çökerek mökele bir sürü bir şey yazıyorlar. Bir şey peynir yazan da var anlamadım. Burak geliyor herhalde. Burak mı geliyor? Ha gelsin. Hep istediğiniz Demon Type'ı yayınlıyorum. Hmm. Evet Demon Type. <laughs> Burada 3 bilgisayara dağılıp Sea of Thieves'e başlayalım mı? <laughs> Arkadaşlar hamburger yer misin ilk buluşmada? Yenir bu yerim arada. Ya. Yenir yerim. yani. Yenir yenir. Kokoreç yenir. Yerim her türlü. Her türlü yerim. Her yerim. Hatta bu güzeldir böyle. Kızla gitmişsindir. Çok. Güzel böyle belki de bir salaş bir yerde birer tane duble bir şey içmişsindir. Ya da işte bir, bir amele içmişsindir. Hadi acıktık deyince gidersin abi. güzel güzelce baharata içeceksin şimdi kekik, nane ananı sikeyim. Alıp böyle komple ısıracaksın. Öf. Şöyle. Yerim. Of çok severim. Ya ben midyeyi çok seviyorum. Bir kere zehirlendim ama ondan beri. Ön yargım mı var? Ön yargım var. Ben ama de öyle bir kez. Ben mesela suşi sevmem. Annemler bir gün suşi almışlar eve. Migros'ta falan böyle hazırları satılıyor ya. Ki kimse bizde suşisi, suşici falan değildir yani. Almışlar bir yere gittiler. Kaya mı gittiler bir şeye gitmişlerdi. Oğlum bir gün eve bir geldim iki gün sonra. Nasıl açım? Ölüyorum ama. Açtım baktım suşi var. Böyle pirinçleri falan da gördüm ya dedim pilav gibi yerim ben bunu bir attım, iki attım, üç attım, beş dakika sonra bir kusmaya başladım. Oy işte çok kötü bir şey. Bir zehirlendim. Çiğ balık bir de bozulmuş amına koyayım yani ölüm. Abi ben nasıl kusuyorum? Öle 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 öle. Sonra bir baktım tarihine geçmiş. Ama midyada olma kralını yerim yani. 50 tane 100 tane iş affetmem. %49 yerim. Yani. İşkembe. Kız da içiyorsa yerim. Ben içmiyorsa da yiyorum abi. paça. <laughs> of aşkım. Seni çok seviyorum. <laughs> Bayılır suyu lan olmaz. Sirke alnına koyayım. Limonu da sıkacaksın buna. İçmem diyorlar ya. İşkembe suyuna damar. Ana hissedin mi? Damar mı? O taneleri böyle yumruk <laughs> gibi oluyor ama. Böyle gibi. damarlı. Allah var ya bir güzel oluyor. <laughs> Afiyet olsun Yerim yani. Ben de yerim ya. Bak. aa yüzde on yemem, yüzde seksen dört yemem demiş. Ya bir ön yargı var da ne bileyim. Diyorum bak. Beslenme bir garip. Kardeşim bir kere bir kızla randevu randevu yapıyorsanız, randevu yapıyorsanız lan. Birlikte bir şey yiyorsanız. Eğer böyle sarımsak, soğan, ya şeyler yiyorsanız karşı tarafın da aynısını yemesi gerekiyor. Yemezse o hani bir gıflama gelir ya insana. <laughs> Ortamın amına koyar o. Sakın bak <laughs> yanındaki yememişse onun bütün aromasını genzine çeker. Oy. Ama sen de, o da yemişse hiçbir o, şey olmaz. Bir de pislik. O süt damlatı o yaptığın var ya. <laughs> hani rapt diye giyersen koymazdı bu yaptığın <laughs> Hani sen sanıyorsun ki ya, kibarlık yapayım onu kapatayım, izole edeyim diye. <laughs> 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 Kaşarı yok abi. Götünden solur onu bak söylüyorum. Yerim dedim. Adana kebap ya. Yani yenir ne yapacaksın? Evet. Yani. Kebapçıya gitmişsindir. Adana kebap yersin. Lahmacunun dibine vururum. Buradan söylüyorum çocukluğumu lahmacusu. Etem Efendi Caddesi'nin yanında Ömer Paşa'da Murat Kebap vardır. Eğer Cadde Bostan taraflarına giderseniz sağda Murat Kebap'ı gördüğünüz zaman deyin ki Tuğkan usulü lahmacun. Hafif böyle hamur. Çıtır değil. Ben çok severim. Allah. Im. Evet çıtır lahmacun sevmem. Hafif hamur olacak böyle. Biraz ararım derim ki abi çiğ bırak biraz. Hamuru böyle dibine kadar pişirme. O, ama bir yaştan sonra çok rahatsız eder. Yok yedi tane yiyorum. 8 tane. Bu kadar. Buramda kalıyor. Ama nasıl seviyorum. O 7 tane 8 tane yiyorum. Hani bir gramda rahatsızlık duymuyorum. Büyük. Çok güzeldir onu. Yerim. Yedim de zaten. Ya, hiç aradığım Bilmiyorum bir abi. şey değil. Hiç yemem abi. Kendim başladım değil ya. Benim de değil ama şöyle bir formül. Kaliforniya bilmem ne mi diyorlar onu bilmiyorum. Ben sushi yapabiliyorum, seviyorum da yapmasını. İçine salatalık, mayonez, bak şu şey neydi? Yengeç ve karides hazır satılıyor böyle kırmızı kırmızı tane tane. Çetten bilen olur. O çok güzel. O böyle peynir gibi yiyebildiğim bir şey zaten. Ben hepsini denemedim. Ben şu siyah sarmalı olan var ya bak pilav var. Işte. Dur bakayım. Surimi, Surimi, yaşa. Surimidir o? Marketlerde satılır. Bunun makinesini alıyorsun. Bir tek dışındaki bunun şeyini sevmiyorum ben. Yosununu. Zaten yosun olayı bunun ama sevmiyorum. Yosun mu? Tabii bunun dışına bak. Şu dışın şu var ya şu yosun. Harbi mi? Tabii. Bu yosun yaprağı. Böyle sarma yaprağı gibi. Ya, o gösterdiğin siyah var ya. Evet. Ondan mesela yedim ben. Ama değil. Benim damak tadım değil. O yedim. böyle ağzına deniz tadı, okyanus tadı bırakır. Ama şu hadi bunu şeye bandırmış. Yumurtasına balığın. Havyara. Haviyar ba bandırmış. Bunun olayı şey. Zil çaldı bu arada Dur. Nasıl zil çaldı? Zil çaldı ya. Bırak <laughs> mı ya?